Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Trabzon espor oyuncusu ile V S atacağız. V S atacağız. Yenme ihtimalim sıfır. Şimdi konuşma hakkını ona bırakıyorum.
Kardeşim son kelime, bitirdim seni. Bu kadar.
Hazır ver. Seni yeneceğim.
İnşallah. Millet o kadar yenemiyor.
Arkadaşlar karşımda çok zor bir rakip var. İçimden geçecek.
Daha yeni birkaç, daha yeni birkaç el attık da. İşte.
Aynen arkadaşlar. Şimdi bu bunu da video halinde size sunacağız. Bittim ben.
Hayırlısı. Sana ilk P P iki binde bas, artı altıda bas, başlayacağım. Sonradan yavaş yavaş yükseleceğim biraz. Biliyor musun? Ama azar azar, önce yavaş yavaş. Evet, maça girdik.
Allah'ım sen bana yardım et yarabbim.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar bu arada oyun biraz bende kasıyor. Videoda kasmaz. Haberiniz olsun. Oyun bir garip şu an bende. Oyun nereye çıktın sen?
Rush yapma var mı?
Olsun olsun. Ama bir dakika. Oy ne kastı be. Hayır.
Gladio kazandı.
Ulan dur, oyun kastı ya.
Bomba bölgelerini koru.
Sana daha yavaş yavaş oynuyorum şu anda.
Gladio kazandı.
Abi yok böyle bir şey. on beşe sıfır yenildi.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka bu arada bomba yok. Hatırlatayım.
Tamamdır. Daha avuk çekmedim ha. Ay canın kaç. Aga be nasıl?
Zula kazandı.
Canı kaç? otuz bir canı var lan.
<laughs>
<laughs> otuz bir canı var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka bu arada var ya, benim şu an oyunum aşırı kasıyor. Bu ne böyle? Kesin video çektiğim için ama neyse.
Ya.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. E-sporcularla V S gelecek en son.
Ay.
Gladio kazandı.
Çok fena oldum.
Kanka sen niye P P iki bin oynuyorsun ya?
Bomba bölgelerini koru.
Çok fena bir silah. Hadi be.
Gladio kazandı.
Kardeşim.
Arkadaşlar bu ne yapıyor ya?
Bomba bölgelerini koru.
Allah.
Sonra onu göster.
Keskin nişancı Zula kazandı.
Ay! Görmedim ha. Görmedim. Vallahi görmedim.
Bomba bölgelerini koru.
Evet arkadaşlar, skor dört iki oldu.
Kim yenecek? <laughs>
Ben bu maçı yenersem bana zula pas alacağım mı?
Almazsam.
Tamam.
Bak almazsam dedim. Göster oğlum. Ben niye sıkamıyorum lan?
Ah be.
Gladio kazandı.
Çok kötü öldüm. Açıldın ama nasıl açıldın oğlum sen o kadar? Dur.
Bomba bölgelerini koru.
Kardeşim ben daha daha ilk elime bak, daha ilk elime vereyim.
Bir dakika. Bu arada ben de bugün hiç oyuna girmedim.
Hadi hayırlısı. Duydum.
Lider katili Zula kazandı.
Şu an aga abi duydum ya. Lastiğe çıkmıştın. Duydum onu.
Bomba bölgelerini koru.
Ee, ben bak burada beş el aldıysam diğer tarafta ne yapacağım?
<laughs> Diğer tarafta ne yapabilirim bilmiyorum.
Bir şurada avantaj veriyorum. Sana şurada bir avantaj veriyorum. Bomba
Tamam.
Sıkmadım.
Lider katili Zula kazandı.
Aga be. Tamam mı?
Tamam. Allah'ım inşallah zula pas kazanırım.
Bomba bölgelerini koru.
İnşallah. Ama bak yenersen. <laughs>
Tamam.
İnşallah iyi.
Nereye gittin? Abi ikidir çok saçma kaçırıyorum seni.
Lider katil.
Ay!
Zula kazandı.
Abi sıktım sıktım değmedik. Mal gibi yine şey yaptım yani.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi haydi biz de sporcu olacağız inşallah.
Evet, sana şu anda fazla el verdiğime şey yapıyorum. Sana bir ne yapacağım, bir odaklana kadar.
Kanka sen bana zula pas dedin, beni yedin.
Zula kazandı. Zula kazandı.
Ya ben karşıya geçeceğim.
Bomba bölgelerini koru.
Ama oyun bak, oyun beni tamam mı? En arka bir merdivene atıyor.
Kanka şu an beni nerede doğurduğunu düşünemezsin bile.
Ve belki alırım seni.
Bir de ay!
Ah!
Lan nasıl kaçırdım?
Lan abi reload yapmamış.
Zula kazandı.
Reload yapmamış. <laughs> Reload yapmamış lan.
Kanka oyunda
Bomba bölgelerini
Sıkıntı oradaydı.
şu an var ya, oyun dalmasa ne edeceğim?
koru.
Video çekerken biraz donuyor arkadaşlar.
Daha reload yapmamış.
Dur.
Reload yapmamış şeyi ona bir buton sıkacaktım, baktım reload mermi şey yoktu şimdi. Onun korktu vallahi.
Zula kazandı.
Karakter üstüne atladı.
Kanka var ya L on bir, bak L on bir bu sene dünyanın en güzel silahı.
Ben değiştireyim dur.
Bomba bölgelerini koru.
Sniper.
Doğru doğru, bu güncellemelerden sonra çok hızlandı o.
Seviyorum.
Ben artı altı da ben iki de. Ben daha denemedim ya.
Kanka dene dene. Kar doksan sekiz geçti bu silah.
Aa denedim.
Aa nasıl lan? Ay.
Gladio kazandı.
Çok kötü vurdum be. Çok kötü.
Devre.
Aha. Arkadaşlar yenersem hakiki Zula Pas geliyor. Onun videosunu da çekerim size.
Bombayı kur ve patlat.
Ha bir de arkadaş bana burada bomba fırsatı tanıdı. Helal olsun ona. Ama kendisi atmayacak.
Doğru.
İnşallah kapıdan çıkabilirim, amin.
Ben kardeşi ah ah sıkmadı.
<laughs>
Yemin ederim sana bir söyleyeyim mi?
Zula kazandı.
Kanka anladım.
Çok bağlıydı. Mal gibi.
Anladım.
Bak ben mal gibi sıkamadım.
<laughs> Kanka artı altılarda genelde öyle oluyor.
Bombayı kur ve patlat.
Çok ciddisin harbiden diyorum. Ben de bazen rekabette olunca öyle oluyor. Sıkamıyorsun, sıkmış gibi oluyor.
Mermi çok değişik.
Kötü bir şey. Ay!
Gladio kazandı.
Bizim dalaş geldi dalaş.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka videodayım.
Selamünaleyküm.
Çıkabilir misin? İki dakika.
Aleykümselam. Kardeşim Ali.
Evet arkadaşlar, bu e-sporcuyu yeneceğim. Allah'ın izniyle yeneceğim ya. Ay!
Gladio kazandı.
Abi o, lan oğlum oyun donuyor lan. Bakamıyorum sana.
Bombayı kur ve patlat.
Bir dakika ya. Arkadaşlar ne yapıyor bu ya? Aa! Oy. Lan canın üç mü?
Gladio kazandı.
Balını yesinler senin.
Bombayı kur ve patlat.
Ya arkadaşlar yenileceğim galiba ya.
Bu bağlı.
Zula pas gidiyor arkadaşlar.
Erkek balı.
Oğlum Zula pas gidiyor. Dur. Lan.
Aa! Aa tek yemedi.
Kanka o da denenmez yani ya. Nereden sıkıyorsun oğlum? Lan.
Oğlum hadi bitirin de gel. Klan maç şeye girelim lan, rekabet girelim.
Olur.
Kanka dur, şu an V S'deyiz ve videodayım. Bekle.
Abi Murat göster oğlum kendini. Abi bak.
Zula
Abi bir can nedir ya? Allah'ın izniyle bir can nedir ya?
Kanka bir can nedir biliyor musun?
Tek atmadı ya.
Bak. Bir can nedir biliyor musun?
Bombayı kur ve
Bir candır.
Hani sen
patlat.
Bir candır.
üç can kaldın ya. Ben seni o can...
Normalde bomba atar bak. Normalde orada bomba atardım. Tamam dua bomba yok.
Kanka sen şimdi o fırsatı bana tanıdın.
Ölür.
Bak sen bir e-sporcusun, ben normal bir veletim şu anda.
Zahmet. Hadi oğlum çık oğlum çık. Çık oğlum.
Oğlum sana göre e-sporcu, bana göre bot.
Aa çok ince vurdum.
Nereden vurdun ya?
Gladio kazandı.
Ben ali. Ben bottum.
Bombayı kur ve patlat.
Abi bu maçı alırsam Zula pas.
Kralın söz, sözde botu Yusuf.
<laughs> Kulağım sözü botu var.
Dur dur.
<laughs> Baksana. Ondan dolayı Murat yeniyor. Ben abi şu
Zula kazandı.
ay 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 çok şey oldu.
Ay. Ay ay ay.
Bombayı kur ve patlat.
Öyle bir vuruş yok.
Ne oldu lan, bot adam mı vurdu?
Lan yok lan yok lan mah şey oldu ya. Ee, tam vurduğunu.
Arkadaşlar Zula pas geliyor mu? Sizce Zula pas geliyor mu? Bu arada söz verdi.
Başı geldi.
Oğlum
Başı geldi aynen, başı geldi.
Hadi oğlum Murat. Şunu şuraya çık.
Neredesin lan?
Oradan göster oğlum hadi.
Zula kazandı.
Hadi. Ananı da.
<laughs>
<laughs> Taşır zeki.
Bombayı kur ve patlat.
Çok. Oğlum o kadar açık gösterilir mi orada?
Ama ben şey yapmayı unuttum. Eğimi ben ne yap? Ben şeye bakmıyorum.
Kanka sen bence sus. <laughs> Abi sen bombayı nasıl ölmüyorsun? Yani nasıl oluyor bu?
Ama nerf geldi ya.
Kanka nerf galiba sabotaja sadece geldi. Oha!
Gladio kazandı.
Yo her yere.
Oraya da durma be. O ne?
Her yere geldi. Nerf, nerf her yerde.
Oğlum zaten oyun zaten oyunun donuyor.
Bombayı kur ve patlat.
İyice ettin içine. Hadi koş silah, beni yalnız bırakma.
Abi Allah şu küçük.
Zula kazandı.
Şuraya kadar geçince hiç adam vuramıyorum ben orada.
Kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum bu love desen güzelmiş ya. Seviyorum. Evet arkadaşlar, galiba e-sporcuyu yeniyorum.
Yusuf ona, Yusuf ona yenilirsen yanıma gelme.
Ah düştüm.
Nere? Lan nereye gittin? Lan?
Abi Allah'ın tabanca nedir ya?
Zula kazandı.
Tabanca nedir ya? Allah'ın tabanca nedir?
Yusuf bak, e-spor oyuncususun bak.
Bombayı kur ve patlat.
Seyircilere söz verdin, bana zula pası alıyorsun ha.
<laughs>
Bak.
Alıyorum. Tamam ver.
Onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar bu arada. Lan Yusuf yirmi beş lira zarara girmedin mi sen şimdi? <laughs>
Allah bela.
Zula kazandı.
Aga.
Evet arkadaşlar, bir e-sporcuyu yenmek de böyle bir
Maçı kazandın.
Baseball.
şey. Arkadaşlar bu arada bana zula pas alacak söz verdi. Onun videosunu çekeceğim size.
Hadi.
Söz ver lan seyircilere.
Reko.
Söz sözü verdi. Kanka bekle.
İyi olur ya Reko'yu.
Evet arkadaşlar, yine kanala abone olup like
Murat.
Allah kahretsin
atmayı unutmayın. Videoyu
Murat.
düşüyordum lan.